bin altı yüz doksan iki bin altı yüz doksan üç yıllarında Amerika'nın kuzeydoğusundaki Salem kasabasında cadılık ve büyücülük gerekçesiyle birçok kadın ve kız çocuğu mahkemelerde yargılandı. Peki mistik olaylarında görüldüğü söylenen Salem Cadı Mahkemeleri neydi? Mahkemelerde neler oldu? Gelin hep birlikte öğrenelim. Tarihte Salem Cadı Mahkemeleri özellikle kadınlar ve kız çocukları başta olmak üzere birçok kişinin ölüme mahkum edildiği mahkeme olarak biliniyor. Yargılamaların olduğu süreçte de paranormal olayların yaşandığı söyleniyor. bin altı yüz doksan iki yılının Mart ayında başlayan yargılanmaların ardından cadılıkla suçlanan bir grup insan idama mahkum edildi. Massachusetts'te bağlı kontluklarda kurulan Salem Cadı Mahkemelerinde on beş ay boyunca yirmiden fazla insan yargılandı ve çoğuna ölüm cezası verildi. Salem köyünün papazı Samuel Parris'in dokuz yaşındaki kızı Betty ile onun on bir yaşındaki kuzeni ruhsal sarsıntı geçirmeye ve tuhaf davranışlar göstermeye başladı. İki kuzen olan bu küçük kızların cadılık faaliyetlerine kanıt olarak sunulan şey tuhaf davranışlarıydı. Kolları, bacakları ve boyunları kontrolsüz bir şekilde kasılıyordu. Ağızları çarpılıyordu. İlginç sesler çıkartıyorlar ve eziyetli nöbetler geçiriyorlardı. Bütün bu davranışları da cadı etiketi almak için yeterli oldu. Çocukların vücutlarında iğneyle açılan delik ve yaraların olduğunu söylemeleri, yerlerde sürünmeleri ve kendilerini garip şekillere sokmaları herkeste şüphe uyandırdı. Bir doktor çocukları muayene etti. Ancak çocuklarda fiziksel bir rahatsızlık bulunamadı. Daha sonra bu belirtiler Salem'de başka insanlarda da görülmeye başladı. O dönemde doktor rahibin kızına ve yeğenine büyü yapılmış olabileceğini söyledi. Bütün bu olanlardan sonra da yöre halkı büyücülük ve cadılıkla suçlanmaya başladı. Tüm bu olanlardan sonra o dönem Avrupa'da son derece yaygın olan cadılık suçlaması gündeme geldi. Yalnız yaşayan, yoksul ya da yaşlı olan veya farklı bir etnik kökenden gelen kadınlar olayların olağan şüphelisi ilan edildi. İlk yargılamalardan sonra köylülerden Sarah Osburne ve hizmetçisi Sarah Good ve papazın yanında köle olarak çalıştırılan Tituba tutuklandı. Sarah Good yoksuldu. Yemek ve barınak için komşularından yardım istemiş ve dilencilik yapmış birisiydi. Daha sonra ise Sarah Osborne'un resmi hizmetçisi olmuştu.
Sarah Osburne ise kilise toplantılarına çok nadir katılmasıyla bilinirdi. Tituba ise farklı kökenlere sahip bir köleydi. Suçlamalar için açık hedefti. Bu kadınların hepsi de büyücülük suçlamaları için olağan şüpheliler tanımına uyuyordu. Zaten kimse de onların arkasında durmadı. bir Mart bin altı yüz doksan ikide büyücülük suçlamasıyla yerel hakimin karşısına çıktılar. Birkaç gün süren sorguların ardından hapishaneye gönderildiler. İki kadın suçlamaları inkar ederken Tituba cadı olduğunu söyledi. Papazın kölesi Tituba cadı olduğunu söylemesine rağmen bir süre sonra serbest bırakıldı. Kilisedeki görevini kaybetmek üzere olan papaz Parris cadı avını başlattığı için kahraman ilan edildi ve bu şekilde görevine devam etti. Olayların papazın çevresinde başlaması ve Tituba'nın cadı olduğunu kabul etmesine rağmen serbest bırakılması yargılamaların papazın komplosu olduğu iddialarına yol açtı. Tituba serbest bırakılmadan önce üç kadın mahkemeye çıkarıldılar. Kadınların sorguları esnasında ise küçük kızlar nöbet geçirmeye başladılar ve cadıların hayaletlerinin mahkeme salonunda dolaştığını, onlara saldırıp ısırdıklarını söylediler. Sarah Good ve Sarah Osburne masum olduklarını ve olaylarla bir ilgilerinin olmadıklarını tekrar ettiler. Tituba öldürüleceğini anlayınca esas büyük darbeyi Salem kasabasına indirmeye karar verdi ve cadıların bu üç kişiyle sınırlı olmadığını söyledi. Ona göre Salem'de altı yedi kişilik bir cadı grubu vardı. Bu sırada yaşlı olan Sarah Osburne ağır zincirlere dayanamadı ve hayatını kaybetti. Bu dava içindeki ilk ölümdü. Böylece ilk iki cadı Boston hapishanesine gönderilirken mahkeme heyeti de diğer cadıların peşine düşmeye karar verdi. Salem Cadı Mahkemelerinde iki yüzden fazla kişi bu suçlamalara maruz kaldı. Birçoğu kadın olmak üzere yirmi kişi de cadı olduğu varsayılarak ölüme mahkum edildi. on Haziran bin altı yüz doksan ikide ilk kurbanlardan birisi olan Bridget Bishop asıldı. Suçlananlardan en az beş kişi de hapishanede öldü. Ağustos ayına gelindiğinde ise dört kişi daha dar ağacında sallandı. Mahkumlardan birisi olan Peder Bruce ise tam asılmadan önce yüksek sesle dua ederek izleyenler ve halkın arasında şaşkınlığa neden oldu. Çünkü o zamanki inanışa göre şeytan ya da onun uşakları dua edemezdi. Eylül ayında ise aynı tepedeki mezarlara sekiz kişi daha gönderildi. O dönemde kimse tarafından tam olarak bilinmese bile bunlar son idamlardı. yirmi dokuz Ekim tarihinde mahkeme tamamen dağıldı. Fakat hapishaneler cadılarla doluydu. Olayların sonuna doğru kızların gördüğü hayaletler mahkemece delil olarak kabul edilmeyince suçlamaların büyük bir kısmı düşmüş oldu. En son davaya Mayıs bin altı yüz doksan üç yılında bakıldı ve kalan tüm sanıklar suçsuz bulundu.
Böylece kabus artık sona eriyordu. Aslında olayların başlamasına sebep olduğuna inanılan Tituba da tüm bunlardan canlı kurtulmuştu. Ve mahkeme masraflarının karşılanabilmesi için bir köle tacirine satılmıştı. Mahkeme sırasındaki en ilginç olaylardan birisi de şuydu. Mahkeme başladığından beri cadı avcısı olarak görev yapan Peder Noyes, Sarah Good'u itiraf etmeye zorluyordu. Fakat mahkemede Sarah, ben bir cadı değilim. Eğer sen şimdi canımı alırsan bir gün Yüce Tanrı sana içmen için bolca kan verecek diye haykırdı. Peder Noyes olaylardan sonra büyük bir iç kanama geçirdi ve hayatını kaybetti. O dönemlerde yaşanan olaylar bugüne kadar birçok filme konu oldu ve hala Salem kasabasına birçok turist çekiyor. Cadıların gömüldükleri o sığ mezarların bulunduğu tepe aslında çoktan yüksek binalarla kaplanmış durumda. Ama hala söylentilere göre hayaletleri ortalıklarda. Cadılar tarafından büyülenen köylülerin yaşadığı garip ağrıların çavdar mahmuzu nedeniyle oluştuğu ortaya çıkarıldı. Bu çavdar, buğday ve diğer tahıllarda bulunan bir tür mantarın yol açtığı bir toksitlenmeydi. bin dokuz yüz yetmiş altıda Science dergisindeki araştırma, Salem'deki köylülerde görülen kusma ve kas spazmları gibi semptomların çavdar mahmuzu nedeniyle oluştuğunu gösterdi. Cadılıkla yargılanan ve idam edilerek, yakılarak ya da işkenceyle öldürülen insanların çoğu kadındı. Günümüzde Kamerun ve Suudi Arabistan yasalarında hala cadılıkla ilgili maddeler bulunuyor. Afrika ülkelerinde ise albino doğan çocuklar görünüşlerinden dolayı cadılara büyücülük malzemesi yarattığı gerekçesiyle öldürülüyor. Benzer videolardan haberdar olmak için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.